Sağ kanatta İsmail. Isparta'da beraberlik çabaları var. Isparta Spor yükleniyor beraberlik için. Vedat baktı kaleye. Vedat vurdu. Ne vurdu? Harika vurdu. Muhteşem, harika, süper bir gol. O ne vuruş öyle? Muhteşem bir gol. Vedat Bora. Harika bir gol. Bu iş bitmedi diyor Vedat Bora. Muhteşem, süper bir gol. Az sayıda Isparta taraftarının gönlünü okşuyor. Oyuna sonradan girdi, attı golünü. Vedat Bora. 2-2. 4 gol izledik. Ne gol ama, muhteşem. Golü bir kez daha izledik. Golü tekrar yaşadık. Süper bir gol. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.